Şehir dışına çıkıyoruz.
Telefon bende.
Ay. Otogardayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saat yirmi iki buçuk. Biz ikide bineceğimiz için hala bekliyoruz maalesef. Beklemeye devam ki. Arkadaşlar ortamın kalabalıklığı bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Burada bekliyoruz.
Kim bağladı onu?
Poğaça ve çay molası arkadaşlar. Evde yaptığımız poğaça.
Nereye gitti Kerem?
Orada. Evet arkadaşlar, hala bekliyoruz burada. Saat bir buçuk oldu ve hala bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Etrafın kalabalıklığı bu şekilde.
İnternet var.
Evet arkadaşlar, geldik ve Berrak Pastanesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi.
Hakkı Berrak Pastanesi.
Şöyle bir menü.
Kerem ye.
Şöyle bir manzara.
Size.
Şöyle zeytinlerini ayırmış. Sosis falan var arkadaşlar böyle. Sucuk falan var. Evet arkadaşlar, Berrak'tan geldik. Berrak Pastanesi'nden. Şu an buradayız arkadaşlar. Böyle deniz.
Ortamın sakinliği. Şu şekilde. Arkadaşlar size bir denizini göstereyim. Şöyle bir ne durumda bir bakalım. Bu şekilde. Böyle bir atmosfer. Şu an saat dokuz. Güneş tam tepede. Şu an buraya insanlar basmamış. O yüzden sakin. Şöyle dağın başında evler var. Arkadaşlar şu otobüse bindik. Bu otobüse bindik. Oldukça eski tip bir otobüs.
Yine garibanlık.
Anne, ondan sonra şu evlerden hani giriş var ya, oradan bir girek mi?
Gel buraya.
Oradan gidiyor ki abi. Cidden buralar. Anne şuradan sonra. Oralar taş.
Şu kayanın üstteki turuncu şey havlu mu?
Evet, o hep orada. Kuşlara bak, hiç birlikte öldürmüş.
Geliyor mu? Gene geleceksin bu iş. Canın sıkılırsa gel. Kafamız ese biz geliriz. Uzak bir yer değil ki İzmir.
Gelirim annem, bir şey olmaz, sen gel.
beş altı saatlik bir yol.
Yapma aşkım.
Abi.
Şöyle bir alan arkadaşlar. Şöyle bir plaj arkadaşlar.
Gel, kesiliyorsun suda. Bana da manyak derler herhalde.
Şuralardan indik arkadaşlar. Değişik bir yerden. Şu yukarıda A V M'ler var.
Sen de bak şuradan şöyle.
Üç tane var, dört tane var. Yakalayabiliyor musun onları? Renkliden. Renkliden yakalayabiliyor musun Elif?
Ha, şu renkli güzelmiş.
Re ekmeği at böyle şu renkliyi yakalasın, yakalasın, renkliyi yakala bakalım. Ya bu renkliyi yakala, renklerden bir tanesini yakala.
Ben o zaman abi gelmiyor.
Ha, ekmeği atarsın yakalasın, yakalayabilirsin.
İşte ekmeği atsam da görmüyor.
Görüyor musun abi?
Buradayız. Etrafın kalabalıklığı şu şekilde. Ne?
Bana kim verdi bunu?
Ben tavuk yiyorum. Öyle.
Onun adı Pipet. Patates savaşı. Benim bu mu anne?
Kim benim ekmeği?
Ben iyi.
Şuradan aldık. Arkadaşlar bukta kalmış, çalışıyor bedavaya.
Bovling zamanı.
Bakalım varabilecek mi? Anne güzel at. Anne güzel. Anne kenarına yollatma. Kenarına yollatma sakın.
Oha çok iyi ya. Bir şey.
Bu ne anne, bu ne? Ya bu ne ya? Bana kesin. <laughs> İşte bilemiyorsunuz ya.
Ortalasanız ortalayın. O zaman tek elinizle deneyin.
Kaçırdığını çekiyorum. yedi tane attığını çekemedim şey.
Ayarı var.
beş tane attığını çekemedim de. Kaçırdığını çekiyorum.
Hepsini yaptı. Bir tane kaldı. Bırakıyor. Şimdi onun için uğraşacaksın. Hadi vur annesi bir taneye. Hadi yapabilirsin. Tam ortada.
Yanıltı mı? Evet. Hepsini koyma oğlum.
Dört tane kaldı.
Evet abi. Ben kuşçuyum, kuşçu.
Kız mı erkek mi?
Erkek. Adını da serçeye kalmıştım ha. Sevip bırakacağım, korkma. Hiç korkma, korkma. Sevip bırakacağım. Zarar vermem ben sana.
Doritos bu sefer.
Tatlı kuş seni. Tatlı seni. Ben güvercini çok besledim oğlum sizin gibi. Ben yakalarım sizi. Böyle ekmekle kandırırım. Tamam mı? Korkma, pişirmeyeceğim ben sizi.
Korkuyor mu
Ya çok tatlı.
Tabii korkuyorum.
acaba çok? Baba şu elinden bir tane ekmeği ver bakayım yiyecek mi?
Al bakalım. Al. Bunun için sen tuzağa düşmedin mi? Bırak beni ki diyor, özgür yemi diyorsun he.
Ay. Ay yemiyor.
Hadi bırakayım mı seni?
Bırak abi.
Bırakayım mı kanki? Hadi git git. Tamam.
Ay.
Eyvallah. Akşama kadar öyle yapsam tamam. Buradan bak. Gel gel gel.
Gel gel. Kerem dur oğlum Kerem.
Ay.
Yakalarım yakalarım.
<laughs>
Yakalarım benden kaçmaz.
Kanatlarını kapatman lazım.
Ya tüyle tüyle.
Videoya Video mu?
Evet.
Biliyor bize.
Ya videodan S S alacağım.
Çektin mi?
Hı hı.
Video video. Evde video yapıyor ya. Ben gidiyorum.
Tamam.
Geziyoruz.
Böyle bir sosyete pazarıymış arkadaşlar. Arkadaşlar buralarda yürüyoruz ama takıcıyı falan çekemedim. Çünkü çok kalabalık. Aşırı kalabalıkmış burası da. Sabah kahvaltıyı şurada yapmıştık.
Keşke en üstte otursaydık ya.
En üstü de varmış. Aman boş ver, merdivenden zorla indik.
Az daha iyi ikinci katı bence.
Bence de. Şimdi de kardeşimi uğurlayacağız. Maalesef.
Ücret yüz T L mi?
Ne?
Otopark.
Ha.
Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz.
Dikkat et kendine sana ya. Boş ver. Buse al iki bin lira vereyim sana. Al. Al ne olursun gel.
Ver anne ya, ver bir şey.
Gel. Kaç para vereyim?
Ver bin lira. En azından şimdilik idare eder.
Al şunu al. Ver bir şey olsun. Harçlık olsun. Çok zor ya. Yemin ederim çok zor. O da onun için üzülüyor. Ben onun için üzülüyorum. Kendim için değil.
Evet.
Şimdi bir anda borçlara düştüm biliyorum.
Biz yine hani yine beraberiz ama o tek başına.
Hepsi daha çok yer almıştır.
Evet, çünkü şu an dertleşecek birisi bile yok.
Evet arkadaşlar, burada bekliyoruz. Saat daha on sekiz ellilerde. Biz on ikide bineceğiz. Daha çok var. Arkadaşlar yine buradayız. Böyle bir beşik yaptık yine. Bu da burada.
Bakalım görüntüde.
Çay içiyorlar arkadaşlar. Şarjım da on falan.
Ha?
Video bitti, bay bay, abone olun, hay hay.